İlaç değil, balık alın abicim. İlaç değil, balık alın.
Havaların soğumasıyla birlikte denizlerde balığın bollaşması balık tezgahlarını şenlendirdi. Yaşanan bolluk hem balıkçıların hem de vatandaşların yüzünü güldürdü. Hamsinin 100 liraya düştüğünü duyan vatandaşlar balıkçıların önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Abi 100 liraya leblebi alamazsın abi. Abi leblebi alamazsın. Parayı kasaya. 50 kiloluk şeker çuvalı.
Geçen hafta kilogramı 250 liradan satılan hamsinin fiyatının bu hafta 100 liraya düştüğünü söyleyen balıkçı Yusuf Çimen, Karadeniz'deki hamsi bolluğu nedeniyle fiyatların düştüğünü belirtti.
Yılbaşından sonra kısa bir süre hamsicilik yapmıştık ama 1,5 ay sonra tekrardan hamsi piyasaya çıktı. Hamsi 250 liraydı, 100 liraya düştü. Halkın güzel bir talebi var. Güzel bir satışlarımız var. Yani 2 gündür hamsiyi 100 liraya satıyoruz. 300-350 kısa arasında dün sattık. Bugün aynı şekilde hamsi getirdik. Bugün de yoğun bilgi var. Hava soğuk olmasına rağmen yani rağbet yüksek. Akşamüstü iş çıkışlarında uzun kuyruklar oluşuyor. Şu an seyrek zamanlarımız. Daha insan çalışıyor. İş çıkışını bekliyoruz akşam saatini. Bundan sonra fiyatlar düşeceğini sanmıyorum. Zaten sezon bitti. Önümüz Ramazan. Ramazan son bayramdan bayram gelecek. Adam bayramdan bir hafta sonra sezon bitecek. Ya bundan sonra fiyatlar böyle devam eder.
Vatandaşlar da fiyatlar düştüğü için memnun olduklarını ifade ettiler.
Arkadaşımla bırak nüfus kalabalığı olduğu için fazla almamız gerekiyor. Sıraya girdim, arkadaş sıradadır. Arkadaş alıyor. Milletimiz için, milletimiz için hesaplıdır. Yani herkes fakir fukara yiyebilesin, iyidir yani.
Hamsiler 100 liraya düştü, çok severiz. Şimdi de almaya geldik. Çok güzeller. Çok sevindik. Çok severek yeriz. Annemle beraber 2 kilo alırım herhalde.